Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Rus Wagner'ın paralı askerleri Afrika'da 9 ülkeye yayıldı. Rus güvenlik şirketi Wagner'ın paralı askerlerinin Afrika'da 9 ülkede olduğu tahmin ediliyor. Wagner yerel güçlere askeri eğitim veriyor, liderlere yakın koruma sağlıyor ve enerji noktalarını koruyor. Rus paralı asker gücü Wagner grubunun Mali hükümeti ile anlaşma imzalayacağı iddialarının ardından Rus paralı askerlerin Afrika'daki varlığı ve Wagner'ın yapısı merak konusu oldu. Amerikan basınında çıkan Wagner paralı askerlerinin çok yakında Mali'de göreve başlayacağı iddiaları dikkatleri bir anda bu güvenlik şirketinin oluşumuna ve Afrika'da giderek artan varlığına yöneltti. Uluslararası Af Örgütü'nün aylık süreli yayını Wagner'ın oluşumuna dair ilk fikir 2012'de Rus istihbaratı ve üst düzey yetkililer tarafından ortaya atıldı. Sorunları zor kullanmadan çözecek özel bir ordu prensibini temel alan Wagner, yerel güçlere askeri eğitim veriyor, liderlere yakın koruma sağlıyor ve enerji noktalarını koruyor. Bu hizmetler karşılığında Wagner'ın yan kuruluşlarının ülkedeki mineralleri ve doğal mirası kullanmak, silah, teknoloji ve askeri hizmet tedarik etmek için bazı imtiyaz ve ruhsatlara sahip olduğu kaydediliyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.